Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte videoyu çekebilirsem ev turu vlog çekiyoruz. Evet. Bu arada ben okuldaydım. Okuldayım derken oyunda okuldaydım. Gerçek hayatta çünkü daha tatildeyiz. 2 gün tatil olur ya, öyle işte. Evet. <laughs> Ama yarın pazartesi gideceğim. Neyse, ben niye bundan bahsediyorum? Size bir şey söyleyeyim. Belki yanıma en iyi arkadaşım Hayır Nisa gelebilir. Çünkü ben Elif Şevval'in yanında oturuyorum. Evet. Arkadaşlar. Ve onun diş randevusu varmış. İnşallah öğretmen izin verirse. Hayır Nisa. Kamera arkasında vuruyorum kendime. Neyse. Bu kadar yeter. <laughs> Ne yapacaktık biz? He, doğru ya, ev turu çektik. Gerçekten çok şaşıracaksınız bu ev olduğunu. Bu ev değil. Bu ev.